Defne, Egemen. Neredesin? Size bir sürpriz hazırladım. Buraya gel Egemen. Size bir sürprizim var. Buraya koyuyorum. Acaba içinde ne var? Şaşıracak mısınız acaba? Açın bakalım ne var içinde? İçinde ne var? Açabilir misiniz? Bir bak bakalım. İçinde ne var? Aç bakalım ne çıkacak? Oo, aç dök bakalım neler var içinde.
İki kız.
Hepsi benim değil mi? Bunların kimin hepsi?
B.
Dök bakalım neler var. Oo, bir sürü şeker var içinde, bir sürü çikolata var. Bir hazine galiba bu.
Hı hı.
Güzel mi? Kim yiyecek bunları?
B.
Ben. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
B.
Ben.
Burada da kız var. Burada da burada ben.
Teşekkür yok mu?
Anne.
O nasıl bir teşekkür? Defne?
Çeçe anne.
Öpücük verin bana.